Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Türk halkına müjdeli haber geldi. Bakan açıkladı. O ilimiz petrol kenti olacak. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Türkiye'nin dört bir yanında petrol arama tarama faaliyetlerine devam ediliyor. İşte o haberlere bir yenisi daha eklendi. Enerji Bakanı Bayraktar açıkladı. Şırnak petrol kenti olacak dedi. Değerli izleyenler, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Şırnak'taki Gabardağ bölgesini ziyaret etti. Burada günlük 30 bin varil petrol üretildiğini söyleyen Bayraktar, hedefimiz 2024 sonu 100 bin varile ulaşmak dedi. Değerli izleyenler, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Gabar bölgesine gitti. Şehit Esma Çevik Üretim İstasyonu'nu ziyaret eden Bakan Bayraktar, yetkililerden çalışmalara ilişkin bilgi aldı. Şırnak'ın petrol üretiminde en önde gelen şehir olacağını söyleyen Bakan Bayraktar, önümüzdeki 3 ayda Şırnak, Türkiye'nin en büyük petrol üreten ili haline gelecek. 2024 yılı sonuna geldiğimizde 100 bin varil petrol üretim hedefine ulaştığımızda da açık ara Türkiye'nin bir numaralı petrol şehri olacak değerlendirmesinde bulundu. 23 kuyuda üretim yapıldığını belirten Bakan Bayraktar, bu sahalarda 30 civarında kuyu açtık. 23 kuyuda şu anda üretim yapıyoruz. Günlük yaklaşık 30 bin varillik bir üretim var. Hedefimiz bu üretimi 2024 yılında 100 bin varile çıkarmak. Bu sayede sadece bu bölgeden Türkiye'nin günlük ihtiyacının %10'unu karşılamış olacağız dedi. Bakan Bayraktar ayrıca Hakkari, Van ve Siirt gibi illerde de petrol arama çalışmalarının devam ettiğini de ifade etti.